Yaparken peki kaç öğün yenilmesi gerekiyor böyle durumlarda?
Ha evet, çok güzel bir soru. Aslında Peygamber Efendimiz'in sünneti nedir? Sabah bir bardak süt içmiş, akşam iki üç hurma yemiştir. O kadar. İki öğündür. Ara öğün yok. Dün bir hanımefendi başka bir televizyon programında diyor ki altı öğün diyor tavsiye ediyorlar. Ne diyorsunuz? Diyet. Diyetisyenler böyle tavsiye ediyormuş. Üç ara öğün, üç ana öğün. Etti altı öğün. Sürekli pankreas çalışıyor. Sürekli insülin salgılıyor. Peki leptin ne zaman salgılanacak? Yatınca, uyuduğu zaman leptin salgılayacak. Bir defa. Bazıları da gece kalkıp bir şeyler atıştırıyor. O zaman ne oluyor? <laughs> O zaman gece bazıları kalkıyor, yemek yiyor, bir şeyler atıştırıyor. Gece dahi leptin salgılanmasına bünyemizi müsaade etmiyoruz. Bu ne demek? Sürekli depoluyorsunuz, depoluyorsunuz, depoluyorsunuz. Yağlar yakılmıyor. Bu da bünyemizdeki hormon dengelerini bozuyor. Leptini algılama sistemi bozuluyor. Nedir leptini algılama sistemi? Leptin kanda, yani mide, bağırsaklar, karaciğer, yağ bezi, yağ dokuları leptin salgılar. Leptin kanda dolaşır, beyne gelir. Kan, beyin bariyerini leptin aşamaz kilolu insanlarda. Bir. İki. Buradaki reseptörler tarafından leptin algılansa bile beyne iletilemiyor. Yani bu nedenle sürekli bir kısır döngü. Leptin oranı sürekli kilolu insanlarda yükseliyor, leptin direnci oluşuyor. Böylece kişi yağlanıyor, yağlanıyor, yağlanıyor. O nedenle zayıflamak isteyenler asla iki öğünden fazla yememeli. Yerse kilo alır. İki öğün, en fazla iki öğün. İki öğün.
Sabah ve akşam.
İki öğün. Ara öğün yok, üç öğün yok. Sünnet de böyle, eskiden köyde de biz böyle beslenirdik. Mesela sabah kalktığında köylü ne yapar? Kahvaltısını yapar, tarlaya gider. Akşama kadar, akşam gelir yemeğini yer. Bu kadar. Eskiden de